Merhaba kahramanlar. Bugün sınırlarımızı zorlayarak hayatımızda gerçekleştireceğimiz muazzam başarıların kapılarını aralıyoruz. İster zor bir dönemden geçiyor olun, ister büyük bir hedefe doğru koşuyor olun, bu video size güç, cesaret ve motivasyon verecek. Birinci, sınırları aşmanın gücü. Sınırlar genellikle kendi zihinsel kafeslerimizde belirlenir. Ancak unutmayın ki gerçek potansiyelimiz sınırsızdır. Şu anda nerede olursanız olun, geleceğe dair hiçbir sınır koymayın. Başarı, sınırları aşma cesaretiyle başlar. Görseller, sınırları aşan insanlar, zorlu parkurları geçen sporcular. İkinci, zorluklar güç verir. Hayatta karşımıza çıkan zorluklar, bizi güçlendiren adımlardır. Unutmayın ki, en zorlu anlarda bile içimizdeki güçle başa çıkabiliriz. Zorlukları fırsata çevirin, çünkü başarı, zorlukları aşma yeteneğine dayanır. Görseller, dağları aşan tırmanışlar, koşu yapan atletler. Üçüncü, tutkunun gücü. Hayaliniz için gerçek bir tutkuya sahip olmak, sizi sabahları yataktan kaldıran itici güç olacaktır. Tutku, sizi her engeli aşmaya ve zirveye çıkmaya yönlendiren içsel bir ateştir. Tutkunuzu bulun ve onunla birlikte hareket edin. Görseller, tutkulu sanatçılar, sporcuların antrenman anları. Dördüncü, hedef belirleme ve inanç. Başarıya giden yolda belirlediğiniz hedefler, sizi yolunuzdan sapmaktan korur. Ancak, bu hedeflere gerçekten inanmak da önemlidir. İnanç, sizi zorluklardan geçirir ve hedeflerinizi gerçekleştirmenin anahtarıdır. Görseller, hedef belirleyen insanlar, hedefe ulaşan başarı anları. Beşinci, olumsuzlukları fırsata çevirme. Hayatta her an olumsuzluklarla karşılaşabiliriz. Ancak, önemli olan bu olumsuzlukları fırsata çevirmektir. Her düşüş, ayağa kalkmanız için bir fırsattır. Geriye bakmayın, sadece ileriye odaklanın. Görseller, olumsuz durumları aşan insanlar, güçlü geri dönüş hikayeleri. Altıncı, anı yaşama sanatı. Yaşamın tadını çıkarmak, hayatınıza anlam katan unsurları keşfetmek önemlidir. Her anı bir öğrenme fırsatı olarak görün. Anılarınız, yaşamınızı renklendiren değerli hazinelerdir. Görseller, anın tadını çıkaran insanlar, unutulmaz anları yaşayan kişiler. Video sonu. Unutmayın ki, siz bir kahramansınız ve potansiyeliniz sınırsızdır. Zorlukları aşın, hedeflerinizi belirleyin, inanın ve olumsuzlukları fırsata çevirin. Şimdi, kalkın ve hayalinizdeki başarıya doğru bir adım atın. Bu yolculuk sadece sizinle sınırlı değil, aynı zamanda sizi izleyen herkesle de paylaşılmaya değer.
Son ses ve müzik yükselir, ekran, iyi şanslar, kahramanlar ifadesiyle karar. Umarım bu video sizi harekete geçirir ve hayalinizdeki başarıya giden yolda size ilham verir. Başarılar dilerim. İyi seyirler.